Oh, my niggas stack their money just to spend it. 'Cause when you die, you cannot take it with you.
Halil Beko Arka kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte USB'ye nasıl resim atılır onu göstereceğim. Başlayalım. Evet, geliyoruz masa üstüne ve buradan hangi resmi açacaksak onun üstüne bir kere tıklıyoruz. Yani böyle gördüğünüz gibi mavi çıktı. Ve sonra taşıma hedefine basıyorsunuz ve buradan öğe taşı diyor. Aşağı iniyorsunuz. Benim USB'm bu. Buna basıyorsunuz. Taşıya basıyorsunuz. Ve şu an gitti. Bak gördüğünüz gibi şu an burada. Eğer resminizin masa üstünden gitmesini istemiyorsanız bunun üstüne bir defa basıyorsunuz. Kopyalama hedefine basıyorsunuz ve Beko'ya basıyorsunuz. Yani USB'nize. Ve gördüğünüz gibi buraya kopyalandı. Eğer masa üstünden USB'nize gitmesini istiyorsanız taşıma hedefine, masa üstünde kalmasını istiyorsanız kopyalama hedefine basıyorsunuz. Öyle işte arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şuradan bir yerden abone olmayı, şuradan da videolarımızı izlemeyi unutmayınız.